Herkese merhaba arkadaşlar. Gezmeli Tozmalı'nın yepyeni bir videosuyla daha karşınızdayız. Bu videoda gezmeyi tozmayı bıraktık. Tamamen yemeli, içmeli içeriğin dibine vuruyoruz. Açık büfe kahvaltıdayız bugün. Çatalca'da çok güzel bir yere geldik. Detaylı bilgiyi karnım doyduktan sonra vereceğim. Çünkü şimdi yemekten başka bir şey düşünemiyorum. Videomuz başlıyor. Açık büfe kahvaltı, sonuna kadar yemek, limitsiz yemek. Remzi'yi nasıl tutacağız bilmiyorum. Efendim kahvaltı tabağınızın üstüne kat çıkmışsınız, ne düşünüyorsunuz? Bunlar nedir?
Bunlar nedir?
Çek, çek bunları çek.
Ya en azından tek tabak aldık diyoruz.
Abi sen bak bunları boş ver. Şuraya, şu tabağa bak abi. Şu tabağa bir bakar mısın?
O tabaklar ayrı kardeşim.
Abi şu tabak bak.
<laughs> Bunlar nedir? Özgür basın engelleniyor şu anda. <laughs> Çekim yapmamıza izin vermiyorlar.
Şu tabağa bak.
Şimdi bu tabağını dolduran, yığan arkadaşlar bizim tabağımıza laf atıyorlar. Vay efendim siz önce kendi tabağınıza bakın ne varmış bizim tabağımızda diye. Takdiri size bırakıyorum ey seyirci. Bu tabakta ne var ya? Bir bakın şuna ya. Küçücük tabak. İçinde ufak ufak yiyecekler küçük küçük dizilmiş. Ne var bu tabakta ya? Abartılacak. Altı üstü kibar kibar yemek yiyeceğiz. Vay efendim siz önce kendi tabağınıza bakın. Bakın yemeğe başladılar bile. Asıl açı bizim halkımız görüyor. Kahvaltıyı yaptığımız yerler bu ve bunun gibi çardaklardan oluşuyor. Bu çardaklardan birinde, yani biz boş olan birine geçtik, yerleştik. Bir baktık ki o çardak aslında boş değilmiş. Bu ismini bilmediğimiz arkadaş da bu çardakta oturuyormuş. Biz gelince o da kalkıp gitmedi. Aslında çalışan arkadaşlar sordu. Hani köpek kalsın mı, köpeği alalım mı, rahatsız oluyor musunuz gibisinden. Yok, tam tersi, biz onunla birlikte yemek yediğimiz için çok memnunuz. O da bizim... Ne oldu? O da bizim yemeklerimizden yedi bizimle beraber. Nasıl olsa kahvaltı açık büfe olduğu için herhangi bir anlaşmazlık, bir açgözlülük, vay ulan hayvan benim yemeğimi yedicilik falan öyle şeyler de yaşanmadı. <laughs> Ne oldu? He, bir at durmadın. He? Gel. Gel bakayım. Sen bundan sevdin. Al bakayım bundan. Aferin sana. Heh. Nasıl ki kaçtık biz Yalıköy videosunda sokak hayvanlarını da beslemeniz gerektiğinden, onlara da dikkat etmeniz gerektiğinden bahsetmiştim. İşte bu da canlı bir örneği oldu. Bu arkadaşla beraber, bu güzel arkadaşla, biraz böyle bakımsız, biraz pis ama böyle kocaman tüylü bu güzel arkadaşla beraber yemeğimizi yemiş olduk. Şimdi biraz dış çekim, biraz dolaşma, sonrasına bakacağız.
Remzi Bey yediği dördüncü tabaktan sonra bir karpuz molası verdi. Karpuzu beşinci tabak olarak saymıyorum. Ben artık yemek bitti, hani üstüne bir meyve yiyelim düşüncesiyle hareket ettiğini zannederken karpuzun üzerine bir de tatlı tabağıyla çıkıp gelmesin mi? Geldi. Şimdi yanımızda olayın kahramanı Remzi Bey var ve mikrofonu kendisine uzatıyoruz. Remzi Bey, bu altıncı tabağınız için ne düşünüyorsunuz?
Bir tatlı yemeyelim mi?
Görüyorsunuz, doymuyor. Yedik içtik çok güzel ama yemenin içmenin dışında burada gezebileceğiniz farklı yerler de var. Çayır var, çimen var, çocuklar için park var, imkanlar var, çeşitli oyunlar var, oyuncaklar var. Bunların haricinde bir de burada çeşit çeşit hayvanlar gördük. Mutlaka sizin için de bunları çekelim, gösterelim istedik. Biz de kendileriyle tanışmış oluruz. Burada farklı hayvanlar var. Gördüğünüz gibi burada bir tane keçimiz var. Keçi olsa gerek. Merhaba başkan. Ne yaptınız? Nerelisiniz? Midilli var burada, atımız var. Nasıl gidiyor? Ne yaptın o işleri? Sevelim mi azıcık seni? Kızar mısın sen bize? He? Dur bakayım, rahatsız olursun diye korkarım. He? Kızdırmayalım seni şimdi, tamam mı? Bunun gibi farklı hayvanlar da var. Burada işte tavuklar var, küçük köpek yavruları var. Bizim az önce beslediğimiz köpeğin yavruları olsa gerek. Öyle tahmin ediyoruz. Çeşit çeşit hayvanlar var burada. Çocuklarınızla birlikte bu hayvanları da gezip görüp hatta onları besleyebiliyorsunuz da onlarla burada vakitte geçirebiliyorsunuz. Bu fırsatı da atlamayın. Bak şu bizim oralı. Bizim oranın keçisi bu. <laughs> Uyuyor ama çok güzel uyuyor şu anda. Evet, Çatalca'daydık bugün. Piknik Sefası isimli mekanda. Daha önce de geldiğimiz yerlerde buralar. Daha önce dediğim çok yıllar önce geldiğimiz yerlerdi. Yıllar sonra bir kez daha gelmiş olduk. Çok güzel bir kahvaltı keyfi bizi bekliyordu ve çok güzel bir kahvaltı da yapmış olduk. Buraya geldiğinizde yalnızca kahvaltı değil, öğleden sonrası için de alternatifler mevcut. Buraya kendi yiyeceklerinizle de gelebiliyorsunuz. Size servis açıyorlar, mangal yapıyorlar. Böyle bir imkan da var. Onun haricinde kahvaltı için de yine aynı şekilde kendi kahvaltınızı getiriyorsunuz. Burada size semaver veriyorlar veya buranın kendi açık büfe imkanından yararlanıyorsunuz. Fiyat olarak bir şey söylemeyeyim ama çok da pahalı olmayacak. Gerçekten herkesin gelebileceği bir fiyatta çok güzel bir kahvaltı, güzel bir ortam sizi bekliyor. Burada otopark da mevcut bu arada, aklınızda bulunsun. Park yeri sorunuz da yok. Gönül rahatlığıyla buraya gelebilirsiniz. Pazar sabahı trafik problemi de yok.
Ailece gelebilirsiniz. Çoluğunuzla, çocuğunuzla güzel bir kahvaltı sizleri bekliyor olacak. Çok kalabalık değil. Özellikle açık büfe bölümünde çok fazla sıra, karmaşa falan hiçbir şey yok. Rahatlıkla yiyeceklerinizi alıyorsunuz. Yine açık alanda özellikle bu son dönemdeki popüler durumu, sosyal mesafe durumları falan bunlara da çok uygun. Açık alanda kimse kimseye değmeden, dokunmadan, yaklaşmadan ferah, güzel, doyurucu, lezzetli bir kahvaltı sizi bekliyor diyelim. Kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Videoyu beğenmeyi, eşinizle, dostunuzla paylaşmayı, nazınızın geçtiği insanlara zorla izlettirmeyi ve bu videonun altına yapacağınız yorumlarla bize, kanalımıza destek olmayı unutmuyorsunuz. Unutmayın, kanalın büyüme ihtiyacı var. Bizim çok fazla büyüme isteğimiz var ve bu sizlerle birlikte olacak. Aktaracaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Mekanımıza geldik. Biz hazırız. Öncesinde bir tabela bizleri karşılıyor. Hemen bu tabelayı birlikte okuyoruz. Piknik sefası diyor mekanın adı. Hoş geldiniz diyor. Hoş bulduk. Müessesemiz alkolsüzdür diyor. Alkolsüz. Müessese. Alkol yok mu yani? Kapat abi. Böyle olmaz. Böyle olmaz. Kapat. Ben gidiyorum. Bana alkolsüz denmedi. Bana böyle bir şey söylenseydi ben gelmezdim. Söylenmedi ama.